Merhaba. Banga me hemû Kurdê cîhanê ne. Kurdê Tirkiyê nevî dîn ve neyne xapandinê. Eva Erdoganê verek mafya ye. Meriva dide kuştinê, meriv dana revandinê bi dîn ve hez dike Kurda dîsta bin destê xwe bigre, Kurda bêwelat bêlin. Nevî baveriya xwe vî Erdogan vê dewleta Tirkiyê ki fîlmê wana nekin, dîn ve we dixapînin. Rokî we re dua nakin. Minê diyaneta wan re bêjin Kurda re dua bikin dua nakin. Dijminê Kurd in, Kurdan in. Evan dewletê ki dijminê Kurda ki bi dîn ve we dixapînin hemû Kurdê cîhanê re din. Baveriya xwe wan nekin. Ez ê zimanê Tirkî jî bêjim bira herkes fehm bike. Sakın ola bu katil Erdoğan ve tayfasına inanmayın, sizi dinle kandırıyorlar. Şu anda Türkiye'de İslamiyet'i kullanarak bunlar sahte dinci. Asıl cennete biz Kürtler gireceğiz. Bunlar cehennemliktir. Şu anda Orta Doğu'da bu sözde dini kullananlar Kürt halkını tekrar vatansız bırakmaya çalışıyorlar. Sakın bunların sahte dinciliğine kanıp bunlarla beraber olmayın. Kendi halkınızla bir olun. Asıl cennete biz Kürtler gireceğiz. Asıl em Kurdê têkevin cennetê. Evna gi cehennemlikin. Bi çavê me dinêrin me inkar dikin. Gözlerimizin içine baka baka bizi inkar ediyorlar. Laneta Xwedê ser van ve Allah'ın laneti bunların üzerine olsun.